Mia iyi misin?
Teşekkür ederim. İyiyim.
Oğlum sen Maymun musun oğlum sen?
Nasılsın?
Benim diğer adım İtoğlu İt.
Pofuk saçlı.
Ne alaka amına koyayım?
O ne alaka harbiden?
Helal olsun ya vallahi Arda.
Kahramanım ya.
Rodrigo var, Rodrigo.
Oha Rodrigo.
Plan nedir?
Helin. Helin'e yavşadı değil mi bu?
Galiba evet.
Tamam baba. Helin diyecek ki seninle sikişmek istiyorum. Aa, evet. Hadi seninle güzel şeyler yapacağız diyeceğiz. Bunu köprü altına çekeceğiz.
Ya sen ne iğrenç bir insansın ya.
Ondan sonra biz de orada sopalarla bebeği bir çekeceğiz.
Tamam bekle.
Eline diyeceğiz ki bin git. Sonra bebeğin götü bir aralayacağız baba.
Elini arıyorum, bekle.
Orada la.
Ya siz ne pis herifler.
Elini arıyorum bekle.
Oğlum.
Ha istersen direkt satın da alabilirim.
Ben direkt satın al çünkü ben birazdan parçalı satın. Hoş tamam.
Lan ne oluyor? Lan kovalıyorlarsa söyle bak, konum at çabuk konum at.
Tel bir meyve bulunuyor mu?
Aynen öyle. Tek işlik bir ittifak. Var mısın? <laughs> Tamam lan gidiyorlar gidiyor. <laughs> Tamam lan gidiyorlar gidiyorlar. Gittiler geçtiler gittiler, sıkıntı yok.
Çık çık güvende.
Aa! Lan yanlış mı yaptım? Aa bagajdan çık yapacaktım. Hayır.
Alo, Igor.
Alo.
Seninle birlikte köprü altına gitmeyi çok isterim. Müsait misin bugün?
Lan ne yapacağız ki?
Henüz yeni çalıştığımızı biliyorum fakat bilmiyorum Igor, sesinde değişik bir şey var. O erkeksi sesini resmen anlıyorum, duyuyorum ve hissediyorum.
Ne yapacağız yani?
Bilmem, köprü altında...
Tüylerim diken diken oldu.
Konuşacağımız şeyler olabilir.
Ses tonu çok tanıdık geliyor ya.
Ciddi misin?
Aha.
Hemen geliyorum, hemen geliyorum. Bak şimdi şu an.
Şimdi sana kalitesiz ithal muz yedireceğiz.
Lan.
Aç ağzını aç, aç.
Bunun götlüğünü çok zor.
Yapacak bir şey yok, yedireceğiz. Yut lan şunu, yut. Yut şunu. Ye lan.
Ya yumurta göte dayandığı zaman bu işler olmaz ya.
Aynen öyle, koş devam. Hadi kronometre tut, kronometre tut. 3, 2, 1.
Koş koş. Devam devam, atla buradan.
Tut, tut, tut.
Bak olmaz.
Aşağı atla. Çık buraya, yukarı çık.
Lan bu yaşta koşturduğum şeye bak.
Enerji içeceği içmemiz lazım bu işlerde.
Ah, ulan bayılacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hop kıstırırım ha.
Allah.
At at hepsini at.
Kardeşim, al şu taşları, al taşları kaç. Performansım iyileşti mi?
13 saniye.
13 saniye tamam.
Neredesin?
Hadi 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 hadi. Şu taşları da şuraya dökeyim mi ha? Buradan da buradan mı?
Herkes bir acele.
Bunu da şuraya at. Evet evet. Mia hadi bak, yoruldun sen Mia.
Hayır hayır, çok iyiyim.
Yatakta böyle diz.
Nasıl ya?
Ece abim nerede?
Arkada.
AJ nasıl? Geldim.
Göremiyorum ki film cam.
Doktor geliyor, oynatmıyorum.
Sana bir şey olmuştur. Çok hareket ettirmeyin.
Berivanım.
Sarı. Saru.
Berivanım.
Efendim Asım amca. Tamam.
Canım. Sarum duyuyor musun beni?
Ne oldu lan?
Kaza yaptınız.
Boynunu oynatma.
Sanki hiçbir şey yok.
Ruslar mı geldi?
Hayır hayır hiçbir şey yok. AJ iyi misin?
Bak şimdi sana bir gelin getirmeye çalışıyorum. Haberin olsun.
Fatih dışında mı?
Yorum.
Kimmiş ismi ver bakayım.
Aa, isim veriyorum. Dur. <laughs> Şey vardı ya Mayra. Hastanede gördün mü?
O kim lan? Mayra hastanede.
Hastanede hiç gördün. Boku yedik ya. Boku yedik, bu gidip şimdi salça olacak.
O 5 girerse 5000 dolar asma.
5 nerede? O 5 nerede?
Bir topumuz kaldı.
Bir top zaten.
Bir top, top.
Bak şu
Hayır, oğlum maviye vurmayacak mı?
Evet evet.
Tamam 5 dediğim mavi ya. Rakamını görmüyorum buradan tabii.
Girmesinin imkanı yok. Bir 2000 dolar da benden.
Ha, bence belli olmaz. 5000 doları ben koydum ortaya.
Evet.
İban versene.
Amına koyayım. Dur ya.
İban versene.
Cüzdanım arabadan mı kaldı ya?
Lan Arda'nın dediğini sen dedin diyorsun bana. Arda konuşsana.
Arda.
Trip atmanın hiç sırası değil Arda. Ya şimdi konuş ya demedi. Sus.
Aa, yapma yapma.
Ben dedim hepsini.
Ha bak.
Hissetmedi bile. O kadar yumuşak ki elim.
Bir daha vur bence sen bir.
Neyse yani Eylül fazla abartmış.
Altan
Bunların hiçbiri olmadı. Hayır. Neyi?
Aa.
Aa. Aa. O kadar hızlı vurdu ki sonradan dank etti.
Sistemi bozuldu.
Bak seni ifşalarım.
Kasetçi Cesur, kasetçi Cesur. Biz senin kasetlerini
Yapma yapma oğlum yapma ya. Gerizekalı yapma.
Bana kalkmış seni ifşalarım diyor. Ne haddine?
<laughs> Yapma gerizekalı.
Tamam çok güzel oldu. Lan geri zekalı.
Efendim.
Gel şuraya. Kadına gittim peynirden zehirlendim dedim sabah kahvaltısında.
Bak şimdi bak girişe bak. Tatlı tatlı Ayşe'nin deliği.
Dur abi şöyle yapayım.
Önceden hazırlığı yaptın mı?
Yallah.
Girmez. Girmez bu arada.
Girmeyecek, girmeyecek.
Girer.
Girme.
Ben bir şey hissetmiyorum.
Delik farklı olmadı.
Biz işimizi yapalım. Nerede? Altan Durgun mu? Ara.
Arama şu an. Konuştuk zaten. Ya şeyi diyeceğim bu çocuğun...
Lan gizleme bizden kız o muydu? Sarışın lan sarışın mı? Anam sarı sarı torunları bulacak. <laughs> Minik sarı kafalı.
Biz boku yedik. Allah'ım boku yedik biz. Hayır.
Evet.
Cesur o değilse bile saç rengine kızın. Gözlerine renk. Esmer mi?
Niye cevap vermiyorsun lan?
Anlatsana biraz hayvanları seveyim.
Sevmiş işte galiba.
<laughs> Asım abi ya. Bu kolum ağrıyor.
Evet. Çünkü kolunun çeşitli yerlerinde cam parçaları var.
Ya.
Evet. Bayağı artık cam parçalandığı gibi sana girmiş. Pardon, saplanmış.
Ne yapmadınız?
Yani yapacağınız işin sabah akşam amına koyayım.
Yani aramızda paranın lafı olmayacak sonuçta.
İlk oynayışım, yapmayın.
Nedir?
Ben de hiç bilmiyorum.
Para kaldı mı?
Bana bak. Atacan abi.
He?
İmalat, yapacağız, organizasyon, her türlü işlerde yardımcı olurum.
Abi bende var, vereyim mi?
Polis arkada.
Arkadaşlar aranan araçla alakalı olarak müsait birimlerimiz Motel Mango, Hastane ve galeri bölgesine devreye.
Ters yöndesin.
Aa, burası benim yönüm.
Ters yöndesin hayatım. Şeyine geç. Lane'ine geç.
Geçiyorum.
Melodi'nin ben ehliyetini iptal ediyorum.
Özür Şaka yaptım, şaka yaptım.
Bir terslik var galiba.
Arkadaşlar.
Yürü bire ekli deve, endamını göreyim. Sensiz geçen gecelerin ecdadını sikeyim. Mecnun gibi top muyum, bir am için öleyim. Leyla'yı da sikeyim, Mecnun'u da sikeyim.
Bana yar olmayan karının izzeti itibarını sikeyim. Yansın karıların alayı, su veren itfaiyenin hortumunu
sikeyim.
Bir kişi çatıda.
Çatıdaki kişiye görüşüm var.
Arkadaşlar solunuza sağınıza dikkat edin, başka kişiler de var.
Tanker patlayabilir buradan çavuş.
Kişi indirildi.
Bozok.
Efendim?
Ne oldu? Niye durduk?
Ne oldu?
Niye durduk?
Durmadık.
Nasıl durmadık lan?
Gidiyoruz şu an.
Az siktir, ciddi misin?
Evet. Bir arabadan inin binin bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben
Adam 13 konuşuyor. 8F yeşil drafter şu an önümüzde ve 1171 H durumuna geçiyor.
Mavi komisyon istikametinde otobandan seyrini sürdürüyor.
Elegi çok ciddi bir kaza yaptı şu an. Adam 05 bölgede kod 6 durumuna geçiş sağlıyor.
Kanka. Belki de Ares bir şey demedi kanka. Anladın mı? Belki de Ares sadece Berra benim hakkımda mı konuşuyor dedi. Belki yalan söyledi. Anladın mı? Biz bunu bilmiyoruz ki. Ares gelip bana sormadı.
Tamam da abi ben de bunu anlamıyorum. Ben yani ananı mı siktim, anlıyor musun?
Ya tamam okey, ben seni anlıyorum.
Ne oluyor lan, araba kendi kendine kalktı ya. Bu ne amına koyayım, şahlandı. O nasıl oldu ya? Koçum sen yapabilir misin böyle bir hareket? He? Amcık. Oh, bana ne oldu?
Ananın amı oldu Igor.
Sensin o kardeşim. Sensin o.
Ne oluyor arkadaşlar bu? Ya ananı sikeyim şu araba. Elleme Arda, elleme sakın.
Bir şey diyeceğim, bu bozuldu.
Bozulan tek şey hayallerin.
Dur.
Hasan abicim ne yapıyorsun?
Etkin altına al mıydı?
Oturuyor adam, ne yapsın, sandalye çekmiş altına.
Allah'ına al, kamera açıyorum Mac.
Evet, her türlü değerlendirmeme ihtimalim yok.
Hangi arabayı şey yaptı?
Kimdir bu yarak?
<laughs> Senin çükün sağ olsun canım oğlum. Ama alkollü araç kullanmıyoruz. Değil mi? Evet, departmana gidiyoruz. Günaydın amına koyayım. Yeni bir güne merhaba. Aytunca versem 2000 dolar bugün bununla dolaşamaz mıyım?
Plakaya bak.
Siklemedi bile lan Eylül beni.
Plakaya bak. Alo.
Kaza yapmış Efecan alkollü.
Tamam, Mangoya geçeyim, bir tane araç bulayım geleyim abi. Bende motor var ya.
Tamam, Tamamdır.
Ananı satayım, motor yok. Tamam abi, geliyorum ben.
Haydi. Aa la dur lan dur, Ares mi o? Ay amına koyayım.
Sonra geleceğim
Eda kanka.
He, tamam.
Hadi
Var bende, vereyim mi?
Anneni.
Çağla senin için çalışmıştı. Dur bakayım.
Ben de demedim mi ona? Lan Efecan.
Dur.
Oğlum.
Efecan.
Mi eksik?
Bunun sonu hastane gibi.
Vallahi gidip döveceğim şimdi.
Ya çocuk gibiler.
Aha.
Ananı sikerim seni.
Lan oğlum dursanıza.
Çık baba çık.
Ay amına koyayım.
Ananın amına gazmayı sapladın mı göreceğin.
Lan oğlum. Lan ne yapıyorsun?
Demiştim bunun son hastane diye.
Nasıl sapladım ananın amına gazmayı?
Bırak tamam, ben pompalarım.
Sen beceremezsin pompalama.
Kadın ayağını kırdı böyle düşmedi Stop et, stop et az daha ileri.
İntihar etti.
Abi bir saniye dur.
Arslan ne kadar yukarıdasınız?
Abi neredeyse en yukarıda. Ananı sikim gidiyor. Aşağı gidiyorlar.
Anlaşıldı, geliyorum. Geliyorum dur geliyorum.
Abi çabuk gel. Ananı sikeyim. Hayır. Ya hayır ya.
Ay çok ısrar ettin, geleyim madem.
Hadi gel. Ne yapıyorsun antik kadın?
Antik mi?
Antik antik. Sanki artık antika. Bu nostaljinin içinde ithal bir meyve bulunuyor mu?
Aynen öyle. Tek işlik bir ittifak. Var mısın?
Sikerim.
Gittiler geçtiler gittiler, sıkıntı yok.
Sikerim. Çıkarım oyundan.
Şimdi sana kalitesiz ithal muz yedireceğiz.
Lan. Aç ağzını aç. Aç. Bunun götlüğünü çok zor. Yapacak bir şey yok, yedireceğiz. Yetsene.
Kuşumun elleri
Nerede şu şeyin anahtarı? Sikmedim mi belanı şimdi senin? Nerede Bu kirazın anahtarı?
Neyim?
<laughs> Nerede kirazın anahtarını ben de alayım da.
Aa, imdat! Yardım edin. Köprü altında taciz ediliyorum.
Wow. Elegi Little Seul'dan kuzeye doğru ilerliyor.
Mavi Komet şu an Little Seul istikametinde otobandan seyrini sürdürüyor.
Elegi çok ciddi bir kaza yaptı şu an.
Ateş ateş ateş.
Şahıs etkisiz halde, etkisiz halde, etkisiz halde.
Kelepçe diyorum, bozok sendeyim, bozok koru beni.
Tamam, koruyorum, koruyorum, koruyorum.
Arkanızda isteyen.
Çocuğa şey diyeceksin. Ah, seni çok özledim. Evet, buluşmak istiyoruz.
Igor, ben orospu muyum Igor?
Hayır, orospulukla ne alakası var ya? Sen azdıracaksın o veledi. Biz de ondan sonra azgınlığını gidereceğiz. Onu sekse doyuracağız.
Ne dinle CJ?
Ne?
CJ nerede?
CJ neredesin?
Arkanızdayım.
CJ yatıyorsun galiba CJ.
Lan nasıl yokum, varım?
Yok, yatıyorsun.
CJ var ama yok bir dakika.
Burada burada yanımda.
Lan ne oluyor?
Yatıyor yatıyor yanımda.
Kendisi.
Ben buradayım.
Ben de dedim ki çevremdekiler önemli değil de birisi var dedim. Eğer rahatsız oluyorsa dedim seninle bu saatten sonra konuşmam dedim. O da o zaman o birisine sor bakalım, eğer rahatsız olmuyorsa dedi. Seninle konuşmaya devam etmek istiyorum çünkü dedi. Ben de tamam he dedim, yanından uzaklaştım.
Yani benim buradan ne çıkarmam gerekiyor, ben anlamadım.
Yani bu kadar öküz olmama neyse. Yani sürekli yazıyor gene çocuk ama arkadaş olarak yazıyor.
Yazıyor, tamam,
Yazıyor, hayır hayır arkadaş.
Söyledik almadı.
Arkadaş ol. Ah ya Yaşar.
Nereye lan?
Gelecek varsa gelsin, Garrett'ın yanına falan
Arkadaş olarak, arkadaş olarak.
Nereye gidiyoruz?
Ya arkadaş olarak, arkadaş olarak.
Duymak istemiyorum. Ares, Ares, yürü.
Clay zaten öldü şu an. İkisinde silah var, diğerinde pala var. Telefonu çıkaracağım, telefon çekmiyor burada. Arayamıyorum polisi molisi.
Ayağa sakın kalkmayın.
Telefon çekmiyor amına koyayım.
Ters hareket yapanla oyun oynarız.
Ananı sikeyim, çok korkuyorum.
Ya hayır, ben süreceğim.
Bu yolu hatırlıyor musun? Melodiye sövmüştün.
Yanlışlıkla.
Ananı!
<laughs> Ben sürerim ki.
Nasıl olsa var ya. Oh! Ne oldu lan? Onun
Gözüm yok.
Kim?
Nick'le beraber ama. Lan dünyanın en kötü
Spoiler ne ya? Bu spoiler ne amını sikeyim. Aynen. <laughs> O kim ya, bizim ekibi alalım onu ya, driver.
Allah kahretmesin ya.
Bir şey diyeceğim, konuşabilir miyim bir ufak? Sakin, sakin, sakin. Vurma ona, vurma, sakin.
Ne diyorsun? Sapla şunu sapla, sıra diğerlerinde hadi.
Zevkini çıkara çıkara.
Gözünü seveyim bak, yarrağın yiyeyim yavaş.
Yok yok, yavaş gidiyorum ya.
Damyanın yarrağı da 5 kişi yersin bu arada.
Amına koyduk, ben varken sen oldun.
Lan lan! Lan! Yarrak, hadi birini vurdun, ötekini nasıl vuracaksın?
Oğlum iki kişiydik zaten, sen birine ben birine.
Oğlum dur lan.
Lan dur! Erkeksi çığlık. Geçmiş olsun Yaşar.
Gökhan iyi misin?
Lan niye fırlatıyorsun adamı?
Erkeksi çığlık. Ya bu amına oğlu elin nerede hadi de.
Burada ne var?
Ananı amı var.
Oo. Gerrit biz korkmayız lan böyle korku evleri falan.
O kadar geniş miydi ya?
Bana bak, zincir mincir yok değil mi etrafta? Sikerim he.
Onun O ne lan? O ne lan?
Ne oldu?
Ne var oğlum?
Ananı sikeyim. Aa, benim klavyem bağlantısı gidip gidip geliyor ya.
Çarptım abi. Bir 360 gördüm ben de.
Atamadım.
Ananı sikeyim. Allah kahretmesin. Anam. Ya hayır ya. Bug'a girdim. Yarra yedik arkadaşlar galiba.
Bir dakika hatta dur. Dur bak şimdi sana bir kombin yapıyorum hemen. Kardeş ben böyle geçsem var ya yemin ediyorum.
Ne oldum belli değil amına koydum.
Shots fire, shots fire, shots fire.
Aa kolum.
Kıyafet bölgesinde shots fire.
06 yöneliyor.
Gri Sultan 2. Gri Sultan 2 idi galiba. Sultan direkt Sultan da olabilir arkadaşlar. Gri bir araç. Ateş açıldı içinden. Dikkat edin. Yaşar yaralı.
Koluma girdi. Aa!
Tamam dur dur sakin ol.
Sevdiği kadını niye yani bu hallere düşürüyor?
<laughs> Şimdi sevdiği kadın. <laughs>
Yanlış mıyım Sarp?
Yani doğrusun Altancığım. Yanlış bir şey söylemiyorsun kesinlikle.
Zaten Sarp bindiği arabayı bizim vergilerimizle alıyor. Biraz daha
Öyle yamulursun işte amına koydum. <laughs> Selamun aleyküm beyler.
Oha kaç kişi çıktı lan içeri?
Anasının anasının amı. Arkadaşlar.
Sanki ne oldu ya?
Arkadaşlar bu ne böyle ya? <laughs> Amına kodumun kaç kişisiniz pezemekler?
Salak bir de akıl veriyor.
Burada Bas hadi yürü amına koyayım.
Basıyorum.
O kadar basma.
Yavaş yavaş yavaş.
Sakin. Allah. Tamam. Tamam. Dur dur. Dur dur.
O kadar da basmasaydı.
Ayağım kaydı. Yemin ediyorum ayağım kaydı.
Oğlum sünnet pipiyken yapılır. Siki yarrak olmuş artık lan. Neyin sünneti ya? Amına koyayım onu çıkar keselim de sen adamın eline vermiş olursun. <laughs> Sen 21 yaşında değil misin oğlum?
Kerim nasıl 21 yaşındasın sen ya?
21 yaşında sünnet mi diyor? 21 yaşında ben 3 tane karı sikiyordum lan aynı anda.
Ver bir daha şarkıyı. Ver şarkıyı bir daha.
Bekle vereceğim. Sen bir arkadan Allah.
Gidiyor. Gidiyor.
Tutayım mı seni?
Allah. Oğlum.
Aferin şef.
Tamam sakiniz.
Sen önüme geç önüme.
Sen yardır ben hızları alacağım, hızı alacağım, hızı.
Tamam.
Biraz fazla yoğun
Ya gene mi bu adam
Ya.
Ya.
Ya Neco.
Neco?
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar biz bu bisikletlerle daha çıkamayız, bilginiz olsun.
Kaza yaptım tamam.
Olur mu? Bu kadar çabuk. Oha.
O gökten karı düşüyor amına koyayım. Gökte ne var karı?